İnşallah da dağılmadan çekebilirim. Bilemiyorum, çok yani dağılacak gibi geliyor ama artık şansımıza yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bir fiyaskoyla sonuçlandı. Neyse, biz gene devam edelim. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmik helvası yapacağım. İrmik helvası için malzemelerim: iki su bardağı irmik, bir su bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı şeker, bir çay bardağı kadar cevizim var ve süslemek için fıstığım var. Ben hemen önce şerbetimi ayarlıyorum. iki su bardağı şekerimi tencereme alıyorum. Hemen bir su bardağı da suyumu koyuyorum. Yarım su bardağı koyuyorum. Yarım su bardağı su. Yani iki su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı su oldu. Altını açıyorum ocağımın. Orası kaynamaya başlasın. Diğer tarafta bir çay bardağı sıvı yağımı ve tereyağlarımı atıyorum. Güzelce tencerem eriyecekler tenceremde. Daha sonra irmiğimi iyice kavuracağım ve diğer malzemelerimi atacağım. Tenceremde zeytinyağımla tereyağım erirken ben bir yandan hemen cevizlerimi şöyle kırıyorum. Küçük küçük onları da atacağım çünkü içine. İstediğinizi atabilirsiniz. İsterseniz badem de atabilirsiniz, fıstık da atabilirsiniz. Benim evimde ceviz vardı. Ben hemen o yüzden ceviz atmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi tereyağım ve zeytinyağım eridi. Hemen içine ben cevizlerimi attım. Cevizlerimi ben çok fazla ufalamadım. Çünkü biz böyle iri iri daha güzel, daha çok seviyoruz.
Hemen bu aşamada ben irmiklerimi, bir su bardağı irmiğimi ve diğerini de dolduruyorum ve iyice kavuracağım. Tabii kavurması biraz uzun sürecek. Bir yirmi dakika kadar kısık ateşte iyice kavurmam gerekli. Ben şimdi kavurma işlemlerine başlıyorum. Bir yandan irmik helvamı kavururken bir yandan da benim şerbetim kaynadı. Ben şimdi ocağın altını yarım yapacağım. O biraz daha kaynamaya devam edecek. Ben de kavurmaya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yedi sekiz dakikadır kavuruyorum. Hafif hafif renk almaya başladı. Tabii daha kavrulması gerekli. Evet, gördüğünüz gibi artık iyice irmik helvam kavruldu. Hemen ben böyle yavaş yavaş şerbetiyle buluşturacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi bir yandan da karıştırayım. Ben şöyle bırakayım. Şöyle dibini de şöyle alayım. Ben hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyorum. Zaten hemen koyulaşmaya başladı. İrmik helvam artık şerbetini çekmeye başladı. Ben artık biraz da böyle çevirip altını tamamen kapatacağım. Birazdan biraz daha şerbetini çeksin. Gördüğünüz gibi kıvamı, kokusu çok güzel kokuyor. Artık altını kapatıyorum ben. Zaten şerbetini o çekecektir. Biraz daha şöyle karıştırıp daha sonra tenceremin kapağını kapatıp demlendireceğim. Daha sonrasında da servis aşamasına geçeceğiz. Biraz daha bakın, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu.
Birazdan da buzluktan dondurmamı çıkarıp güzelce servisimi yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi irmik helvam güzelce kavrulmuştu zaten. Demlendi. Ee, birazcık galiba ben şerbetini fazla kaçırdım. Bakalım inşallah güzelce ters çevirebilirim. Aslında ben arasına dondurma koymayı planlıyordum. Fakat benimki birazcık fazla sıvık olduğu için arasına dondurmayı koyamayacağım. Koyabilirsem eğer üzerine koyacağım. İnşallah da dağılmadan çekebilirim. Bilemiyorum, çok yani dağılacak gibi geliyor ama artık şansımıza yapacak hiçbir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi bir fiyaskoyla sonuçlandı. Neyse, biz gene devam edelim. Üzerine dondurmamızı atalım. Yapacak bir şey yok. Biz de böyle yeriz. Şöyle. Biraz da fıstık atalım. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kusurumuza da bakmayın. Bu da böyle oldu. Yapacak bir şey yok.